ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Türk Hava Yolları hakkında konuşacağız. Astor Enerji hakkında konuşacağız ve Marbl hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'a hızlıca bir değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul'da yükselen bir trend çizgimiz vardı şurada. Bu çizgi üzerinde yukarı yönlü hareketliliğini sürdürüyor Borsa İstanbul. Sadece bugün yatay hareketlilik çekti. Cuma günü S&P Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun not artışı vardı Türkiye için. Bunu pazartesi günü yukarı doğru güçlü bir tepki almasını bekliyorduk açıkçası ama beklediğimiz tepkiyi vermedi Borsa İstanbul. Bunu da dünkü canlı yayında söylemiştim. Cuma günü gelen haberler üzerinden cumartesi geçecek, pazar geçecek, pazartesi gününe geleceğiz de fiyatlayacak. Yani haber haber değerini kaybediyor demiştim. Coşkusunu yitiriyor arkadaşlar diye konuşmuştum. Pazar akşamı gelseydi hemen sabahında pazartesi günü yukarı doğru güçlü bir tepki alabilirdik. Bunun etkisini ilerleyen günlerde zaten yaşayacağız arkadaşlar. Kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'nin kredi notunu arttırması borsamıza yabancı yatırımcı geleceğinin habercisi. Yani ilerleyen günlerde Borsa İstanbul'da yukarı doğru güçlü tepkiler görebiliriz. Yani sabırlı olup bekleyeceğiz. Burada bizim için önemli olan şey 10.000'in üzerinde kalmayı sürdürebilmek arkadaşlar. Hem 10.000'in üzerinde kalmayı sürdürebildik hem de şuradaki yükselen trend çizgimizin de bir hayli üstündeyiz. Borsa İstanbul tarafında işler iyi gidiyor diyebiliriz şimdilik. Şöyle Türk Hava Yolları'ndan başlayalım kağıtlarımıza. Türk Hava Yolları %0.31 oranında bir yükseliş göstermiş. Yani hisse başına 1 liralık bir performans göstermiş arkadaşlar. Son fiyatını 326 liraya getirmiş. Şöyle baktığımızda Türk Hava Yolları'nın kağıdı da arkadaşlar yukarı doğru bir yükselen trendimiz vardı. Şuradaki düzlemden sonra yani yükselen bir trend yapmış zaten. Ondan sonra akabinde bir düzeltme hareketi gelmiş. Kar satışı gelip tekrar yeniden ikinci bir yükselen trende atağa kalkmış diyebiliriz arkadaşlar. Gayet iyi performans gösteriyor. Yükselen trend çizgisinin bir hayli üstünde olmasına pozitif bakabiliriz. Herhangi bir terslikte buradan destek bulmaya çalışacağız. Defalarca kez burada test etmiş zaten arkadaşlar. Yani yükselen trend çizgisinin bulunduğu nokta iyi çalışıyor diyebiliriz. Şurada bakıldığında son günlerde yatay bir hareketlilik gözlemliyoruz. Bu yatay hareketlilik arkadaşlar aşağı doğru bir düzeltme hareketine dönüşürse 317 lira destek noktası olarak aşağıda bizi bekliyor olacak.
Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar, yükselen trendin üzerinde olduğumuz sürece sıkıntı yok diyebiliriz. Yatay hareketliliğini sürdürürken yukarı doğru yeniden tepki alma ihtimali var. Fakat aşağı doğru kar satışı sertleşirse 317 lira burada destek noktamız, gayet iyi performans gösteriyor diyebiliriz Türk Hava Yolları kağıdı için arkadaşlar. Şöyle bakıldığında evet, şu yükselen trendin üstünde olmak önemli. Aşağı tehlike anında 317 liradan destek bulmaya çalışacağız. Eğer yatay hareketliliğini sürdürürse, her zaman söylüyorum, yatay hareketlilik benim için pozitif diyorum arkadaşlar. Yatay gider gider Borsa İstanbul'daki en ufak bir coşkuda yukarı doğru hareket alır. Önemli olan yatay gitsin, sıkıntı değil. 317'den aşağı dökülmesin. Bizim için önemli olan aslında bu arkadaşlar. Yani aşağı doğru herhangi bir düzeltme halinde 317 lira destek noktamız. Kağıt şimdilik iyi performans gösteriyor arkadaşlar. Astor Enerji'ye geçelim hemen şöyle. Astor Enerji %4.42 oranında müthiş bir performans gösterdi. Hisse başına 4 lira 6 kuruşluk bir yükselişti bu. Son fiyatını 108 lira 7 kuruşa getirmeyi başardı Astor Enerji arkadaşlar. Şöyle bakıldığında gayet iyi bir yükseliş performansı diyebiliriz. Şimdi canlı yayınlarda falan Astor Enerji'yi sürekli konuşuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir enerji şirketi alacak olsam ben Astor Enerji'yi tercih ederdim diyordum. Ki Astor Enerji 100 liranın altına indiğinde 94 civarındayken arkadaşlar bu kağıt için aslında buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Benim için 100 liranın altıyla 90 lira arası, yani 100 lirayla 90 lira arasında dolaştığı sürece buralar alım fırsatı olarak görülebilir. Çünkü 90'dan aşağı gitmiyor kağıt, oraları dip noktası olarak görüyor demiştim. Şöyle bakıldığında uzunca süre oralarda hareketliliğini sürdürse de arkadaşlar en nihayetinde tekrar yeniden şuradaki yatay hareketliliği görüyorsunuz. Yatay hareketliliğini tamamlayıp yukarı doğru iyi bir performans alarak son fiyatını 108 lirada kapanış yaptı. Şurada hatta daha yukarılarda görmüş, 112'lere kadar da yürümüş arkadaşlar. 108 lirada fena değil. 94-92'lerden görüldüğü üzere 108'e kadar geldi. Oralar, yani bahsettiğim noktalar 94 civarları gerçekten alım fırsatı olarak değerlendirilmiş olsaydı güzel bir kar yapmış olacaktı yatırımcısı. Neyse, şimdi şöyle bakalım, biraz geniş şeyde göstermek istiyorum size Astor Enerji'nin kağıdını arkadaşlar. Çünkü buradaki hareketliliğe bir dikkat çekmek istiyorum size. Şöyle baktığımızda arkadaşlar biraz daha küçültelim. Evet. Şöyle ekrana getirdiğimiz harekette arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Bakın bir yukarı aşağı bir kambur çizmiş. Burada tekrar aynı hareketi bir daha gösteriyor ve yukarı hareket almış.
Burada da arkadaşlar bir yukarı bir aşağı bir kambur, aynı hareket benzeri daha büyük bir hareket ve yeniden yukarı hareket alması bekleniyor. Bakın şurada yukarı gitmiş, aşağı gelmiş, bir kambur yapıp yukarı gitmiş. Burada tekrarlıyoruz, yukarı gitmiş, aşağı gitmiş, bir kambur yapmış ve tekrar yukarı gitmesini bekleyeceğiz. Aynı şuradaki yükselişi, trendi taklit etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında buradan da yüzünü yukarı doğru dönmeye başladı. Tabi bu benim için bir şey, yani şöyle grafiğe genel bir anlamda geriden baktığımda gözüme takılan şey buydu yani. Şurada yukarı aşağı yapıp bir kambur çizip sonra yukarı basmış gitmiş, trend yapmış. Burada da aynı hareketi yapmış, yani yukarı gitmiş aşağı gitmiş daha büyüğünü kambur yapıp yukarı doğru basıp gidebilir arkadaşlar. Aynı hareketin biraz daha büyüğünü tekrar edebilir mi acaba diye bunu ben çok öncesinden çizmiştim, yine sizlerle paylaşmıştım da. Şurada bakıldığında sanki yukarı doğru hareket alacak gibi bir trend başlangıcı olacak mı? İlerleyen günlerde bunu göreceğiz arkadaşlar Astor Enerji için. Şöyle grafimizi yeniden büyütelim arkadaşlar. Evet. Şurada bakıldığında yatay hareketliliği görüyorsunuz. İşlem hacmi çok düşük. Ufacık barlar gözümüze batıyor yani. Burada uzunca süreden sonra arkadaşlar yukarı doğru bir tepkime aldı. Buradan artık yukarı doğru bir yükselen trend yapacak mı? Onu gözlemleyeceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şöyle bak, şunu şuraya attığımızda şöyle arkadaşlar dip noktalarını görüyorsunuz. İğne vurdu. Buradan yukarı doğru bir yükselen trend gidişi sürdürebilecek mi, sürdüremeyecek mi? Onu gözetlememiz gerekiyor. Evet. Şöyle bakıldığında dediğim gibi ben Astor Enerji'yi beğeniyorum arkadaşlar. Enerji şirketlerinin içerisinde en beğendiğim şirket diyebilirim. Gayet iyi performans gösteriyor şirket. Elektrikli şarj istasyonları işine falan da girdi. Büyümeye de giden bir şirket olarak görüyorum. Yani 90 lira civarlarıyla 100 lira arası belki tekrar yeniden iner mi bilmiyorum ama oralar bu kağıt için bence alım fırsatı olarak güzel yerler diyebilirim. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil anlattıklarım. Daha önce de söylemiştim. 94'lere geldiğinde arkadaşlar buradan biraz alsam mı diye düşünmüyor değilim diye konuşmuştuk. Şöyle bakıldığında iyi performans gösteriyor. Dediğim gibi şu yükselen trend çizgisi attık bir tane, bakalım bunu sürdürmeyi başarabilecek mi? Böyle bir performans gösterecek mi? Yani barlara da bakıldığında aslında küçük hareketlilikler var. Böyle çok iştahlı olmasa da arkadaşlar yine de yüzünü yukarı dönmüş olmasına pozitif bakabiliriz. Öyle söyleyeyim. Diğer kağıdımız Marbl arkadaşlar. Hemen şöyle Marbl'e de bir göz atalım. Şeyini okumayı unuttum. %1.32 oranında geri çekilme yapmış. Son fiyatı 19 lira 40 kuruşta kalmış arkadaşlar. Yani bu kadar bir düzeltme hareketi, yani şu dip noktasını görüyorsunuz. Buradan yukarı doğru yükseldiği performansa bakılırsa arkadaşlar ufaktan bir kar satışı gelmesi gayet normal diyebiliriz. Önemli olan bizim için şuradaki 19.26 destek noktasının altına düşmemek üzerinde kalmayı sürdürüyoruz. Çünkü biz orada bir üst kanala, bir üst banda geçiş yapmıştık arkadaşlar. O bandın içerisinde kalmak değerli. Bakın şurada yukarı çıktığında kalamayıp tekrar baskıya maruz kalmıştık. Yine ikinci kez burada yukarıya doğru çıktık. Artık burada kalmaya çalışacağız ki yeni hedefimiz yukarıdaki 20 lira 42 kuruş olsun arkadaşlar. Ben marbl lotumu hala sabırla elimde tutuyorum. Şirket küçük olmasına nazaran büyüme adayı gördüğüm şirketlerden biri diyebilirim. Sürpriz yapacak mı diye, yani kesin büyüme adayı demeyeyim de küçük şirketler insanları zengin etme potansiyeline sahip oluyor. Büyüme adayı olanlar. Şimdi Marbl'e de baktığımda arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde %85-90 oranında döviz bazlı karlılık yaptığı üzere, yani bu kağıt biraz böyle büyümeye gider, yüksek kazanç şeyi verebilir belki arkadaşlar. O yüzden bu ihtimali değerlendirmek açısından elimde tutuyorum sadece, öyle söyleyeyim. Kağıdı beğeniyorum ben açıkçası yani. Şurada yatay hareketliliğimizi sürdürdük. 17 lira 46 kuruşla 19.26 bandı arasında bir üst banda atmayı başarmıştık kendisini. Yani dip noktasından yukarı doğru geldiği mesafeye baktığımızda da bu kadar bir kar satışı normal diyebiliriz. Şöyle yatay hareketlilik almış son şeyinde de arkadaşlar. Artık yarınki hedefimiz yine bu bandın arasında kalmayı denemek olacak arkadaşlar. Buradan aşağı düşmeyelim. Ben okeyim. Yatay hareketliliğini bir miktar sürdürdükten sonra yeniden yukarı hareket alabilir. 20.42 yukarıdaki hedefimiz. Aşağıda da 19.26 destek noktamız. Yarın da burada hareketliliğini devam ederse, sürdürürse yatay hareketliliğini ben okeyim, öyle söyleyeyim. Şirketi beğeniyorum. Performansı da son günlerde iyi arkadaşlar. Yukarı bir hayli yol aldık. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.